Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 500 lira bir kasam vardı. Sweet Bonanza'ya girdim. Yapma be. 7'de kaldı. Üzüm, erik, sabun, karpuz çarpan. Çarpan. Vermedi. Üzüm, erik, erik. Lan yapma oğlum be. Yapma be. Sweet Bonanza bugün hiç iyi gitmiyor.
Of be. Devamını getir. Yapma be. Çabuk kesti. Güzel abi. Muz. Of. Çarpan be. Güzel bir çarpan. 6 verdi. Çok iyi. Güzel güzel. Çarpan. Yapma be. Çok iyi. Çok iyi. Of.
Evet. Vermeye başladı. Bir de film izleyelim az bir şey de.
Allah kurtarsın.
Canım hoş gelmiş ha.
Hoş gelmişsiniz.
Hoş bulduk. Hoş geldiniz.
Buyurun buyurun oturun buyurun. Ayakta durmayın buyurun oturun. Gençler memleket nere?
İstanbul ağam.
İstanbul. İstanbul.
İstanbul.
Ne güzel, ne güzel.
Siz nerelisiniz ağam?
Antalya Kaş canım.
Anlıyorum.
Oğlum lokum dağıt arkadaşlara.
Ben almayayım. Takma diş var, yapışıyor. Ben bir tane rica edeyim. Teşekkürler.
Arkadaşlara dağıtın. Açlık çok kötü bir şey. Çok kötü bir şey. Anlıyor musun?
Tabii tabii ağam.
Öyle değil mi arkadaşlar? Oğlum televizyon sesini aç.
İnanır mısınız? 7 tane cinayetim var. Daha sizin kadar meşhur olamadım. Bütün basın, medya hepsi sizden bahsediyor.
Evet, olay aynen burada. Şu bulunduğum yerde gerçekleşti. 3 tane soyguncu bu kapıdan içeri girdiler. Ve 3 rehine ve 8 milyon lira para ile buradan kayıplara kaçtılar.
Sana bir şey söyleyeyim mi? Televizyonda daha şişman gösteriyorsun. Ama bile daha sempatisin.
Teveccühünüz ağam.
Polisler
Ama Kadir, bu köy tavuğu güzel oğlandır. <laughs> Güzel oğlan. Hele gel yanıma gel. Gel bakayım.
Ben mi ağam?
Hele sen kalk.
aranıyor.
Şöyle geç otur bakalım.
Paranın da peşinde. Benim aktaracaklarım şimdi.
Lokum güzel miydi? Kandi.
Güzel de ağam.
Hele bir sigara yak. Al. Çek içine, çek içine. Oh, yarasın.
Aslında hepimiz akrabayız. İlkin ben adam vurmuşum. Ondan sonra hepsi beni takip etti. Bizi tanımayan yoktur. Lakabımız nedir biliyor musunuz? Ali Baba ve 40 Haramiler.
Hadi oğlum. X az verdi.
Ağam yeter, ben iptalim.
Teklif var, ısrar yok kardeş. Ben bunu çok özel misafirlerim için yaptım. Kaçak tütün de yaptım ha. Bir daha bulamazsın. Size bu kadar ilginin altında ne yatıyor biliyor musunuz? Bu gizlilik ne olabilir mesela?
Yollarına devam etmeliler.
Ne olabilir?
Belki başka bir cezaevinde beraber yatmış olabiliriz ağam.
İmkanı yok. 15 yıldır bu cezaevindeyim. Size olan ilgim, alakam, soyduğunuz bankanın paralarıdır.
Şahin, sesime gel.
İnşallah ağanızla da bir paylaşım içine girersiniz. Nerenin çocuğuydunuz lan siz?
Ağam bir yanlış anlaşılma var galiba. Biz böyle bir şey yapmadık. Göç etmek için doğdular. Ya göç edecekler ya da ölecekler. Korkunç tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yaşlılar bunu defalarca yaşadı. Gençler sürüden ayrılmama gereğini biliyorlar. Büyük tehlikelere rağmen ilerliyorlar. Yollarına devam etmeliler. Dünya onlara fısıldadı. Harekete geç. Harekete geç. Ve yaşa.
Sen ne konuşuyorsun lan değişik?
Son 400'lüğe gelirken Gül Batur birinci, Şah Batur sondan geliyor. Gül Batur birinci, Şah Batur geliyor. Gül Batur birinci geliyor. 10. yıl Gazi koşusunu Süleyman Atlı'yla Gül Batur alıyor. Gül Batur alıyor.
Oğlum bunlar kendini deliliğe mi vuruyor?
Ağam, keşke bu arkadaşa bir şey yedirip içirmeseydik.
Oğlum siz bizimle dalga mı geçiyorsunuz? Kalkın lan!
Abiler bir yanlışlık oldu.
Bir dakika. Bir dakika.
Vay vay vay, efsaneydi. Şu müzik bize iyi geldi. Bunu açalım arkadaşlar. Hadi artık 500'de başladık. Şunu 5000 yapalım artık ya. Hadi Bonanza.
Of. Dedim ya, bu müzik iyi geldi. Bu müziği açtığım zaman kazanıyorum arkadaşlar. Siz de bu müziği açın, siz de kazanın. <laughs> Espri tabii yani. Evet, bu müzik kazandırıyor arkadaşlar. 300'lük daha alalım. Erik. Bu müzik kazandırıyor arkadaşlar. Yani gördüğünüz gibi test edildi, onaylandı. Hadi oğlum, yapma be. Erik. Bir tane erik. Yapma be. Çarpan indir be. Sabun indir. Kalp indir be. İki tane kalp. Yapma lan, yapma lan. Bu müzik kazandırıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lan orada bir kalp indirmedin be. Evet. 4 tane daha düştü. Evet abi, 4 tane daha düştü. Devamı gelsin.
Evet abi, bütün masaya atıyorsun. Hep yek beyler, alışverişler.
Eyvallah.
Ulan harbiden ibnenin bel kemiğinden yapılmış bu zar ha. Gene hep yek geldi. İki zarda 80'lik oldu da amına.
Küfür yok beyler, küfür yok.
Atıyorum isteyene.
Oldu. Yok bir şey beyler. Ekrem abi atıyorsunuz.
Çok iyi be.
İsteyene atarım beyler.
Ellere dikkat beyler.
Oldu.
Oldu, atıyoruz.
Oo, 100x var. Hadi oğlum. Devamını da getir be.
Zar düşük beyler, alışverişler.
Hadi oğlum. İyi iyi, fena değil, güzel.
Akıyor bu akşam maşallah.
Akıyor bu akşam maşallah.
Evet beyler. Benim kumarım biter. Hepinize bol şans.
Aynen, benim kumarım da biter arkadaşlar.
Oğlum sen de yol gel.
Ekrem abi bir 5 dakika daha oynasaydık be abi.
Kaçacağım Hüseyin kardeş, işim var.
Bari zardan düşseydim be abi. Ekrem abi iki zara 100.000 verdik.